Multi DO Fun'da yarışma zamanı. Çikolatalı yiyecekler gerçek yemeklere karşı. Hangisi daha havalı? Bunu daha sonra öğreneceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Ay, bu iğrenç kokunun nereden geldiğini merak ediyorum. Bunun hepsi küflü peynirin suçu olduğunu ortaya çıktı. Evet, bu sefer ikimiz de şanssızız. Yine de garip olsa da benimki neredeyse hiç kokuyor. Tabii ya, ama benimki dayanılmaz kokuyor. Hayır, bu kokuya kesinlikle dayanamam. Ağzımı hemen kapatmalıyım. Ya ben? Ben de böyle istiyorum. Ayrıca bu peyniri yemek zorundayım. Sana kesinlikle vermeyeceğim. Çünkü ben boğulurum. Her neyse, kendine bir mandal bul. Neden sana bunları sağlamalıyım ki? Ben kendi çikolatalı peynirimi istiyorum. Çok güzel kokuyor. Müthiş. Çok lezzetli. Ben de denemek istiyorum. Bak önümde ne kadar korkunç bir koku var. Acı bana. Tabii ben her zaman seninle paylaşmaya hazırım. Hey, arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Sana gerçekten lezzetli peynir vereceğimi mi düşündün? Çikolata mı? Tabii ki hayır. Onunla kendi başa çıkabilirim. Ağlamayı kes. Kokulu yemeğini bitirsen iyi olur. Kahretsin, onu yersem kusacağımı düşünüyorum. Ama yine de denemek zorundayım. Iy, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Ona bir daha asla dokunmayacağım. Hayır, kurallar böyle. Peyniri herkes yemeli. Çok iğrenç olsa bile. Ama nasıl? Aa, bir şey buldum. Ama yardıma ihtiyacım var. Umarım bu şurup olayı düzeltir. En azından peynirin kokusunu o kadar hissetmiyorum. Nasıl gidiyor? Lezzetli mi? Afiyet olsun bu arada. Dalga mı geçiyorsun? Al o zaman. Al sana. Nasıl gidiyor şimdi? Çok lezzetli umarım. Vay canına, ne kadar havalı bu gerçek bir oyuncak ev. Çocukluğumdan beri bunu hayal etmiştim. Bende de bir ev var. Gerçi oyuncak evine benzemiyor. Tabii ya, çünkü o çikolatadan yapılmış. Yani oynamayacağım ama çok lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ben aç değilim. Midemi doldurmaktansa eğlenmeyi tercih ederim.
Yeah! Awesome!
Benim de çok ilginç bir fikrim var.
Hello.
Ama harika bir fikir galiba. Bu çikolata sarayında yaşamayı çok isterdim. Ama bunun için daha küçük olmak gerekiyor.
Bingo!
Lütfen sihirli bir şey alabilir miyim?
What's the matter with you?
Lütfen. Harika. Çok teşekkürler. Şimdi hayalimi gerçekleştirebilirim. Acaba gerçekten çalışıyor mu?
Okay. What?
Vay canına. Böyle iksirlerin var olduğunu bile bilmiyordum. Hemen bu güzel eve taşınmalıyım. Organlarımın küçüldüğünü hissediyorum. Vay canına. Masamızda bir çeşit sihir oluyor. Gerçek sihir. Artık çikolata dünyasındayım. Ama sen değil. Haha. Şimdi çikolata yatağında uyuyabilirim. Ama neden uyuyayım ki? Ben onu yerim. Buradaki her şey çok lezzetli. Ama bu örtü benim için yeterli değil. Daha fazlasını istiyorum. Örneğin bu büyük ayna benim için mükemmel olur. Burası benim cennetim.
Yummy.
Küçük kalmayı bu kadar çok isteyeceğimi asla düşünemezdim.
Cool!
Bundan daha güzel bir şey başıma gelmemişti. Rujları, tarakları ve içerideki her şeyi yiyebilirim.
Yummy.
Sanırım peri masalı sona eriyor.
What? Oh no!
Hoşça kal çikolatalı evim. Ne kadar kötüsün sen. Neden evimi kırdın? Bilerek yapmadım ki. Yalan söyleme, bunu bilerek yaptığını biliyorum. Haha, bu manzara tüm acıları telafi ediyor. Hatta benim evimi bile. Çok komik bir babam var. Sanki tam burada tuvalete gittin. Ne? Nasıl yani? Peki neden bana hiçbir şey söylemedin? Bir şeyler yapmalıyım. Umarım orada harika bir şey var. O zaman bakalım. Aa, bunlar gözler. Neyse, sakin. Önce kimin olduklarını kontrol edelim.
Büyütülecek bir şey yok. Onlar yenilebilir. Gerçekten mi? Vay canına. Ayrıca benimki çikolatadan. Bu ne kadar havalı. Ben de o kadar çok çikolata isterim. Çok fazla çikolata var ve hepsi benim. İnanılmaz. Belki de ben de deneyebilirim. Hayır, kendinde olanı ye. Tamam ya, benimki de lezzetli. Jelibon gözlere bayılırım. Ama çikolata da isterim. Sanırım çikolatalı gözünü nasıl alacağımı biliyorum. Bir yolu var. Çok kolay. Hepsi bu. Şimdi bütün çikolata benim. Haklıydı. Bu çok lezzetli. Jess, merhaba. İşte ben geldim. Bana bir şey söylemek ister misin? Ama benim sana bazı sorularım var. Neden çikolatamı yiyorsun? Vay canına, ne kadar iyi yaptım. Jess'ten de kurtuldum. Çikolatayı da geri aldım. Aferin bana. Vay canına, yeni klavye. Onunla oyun oynayabilirim. Harika. Tek yaptığında oyun oynamak. Benim de klavyem var ama çikolatalı. İşte bu gerçekten harika. Geriye kalan tek şey ne kadar lezzetli olduğunu öğrenmek. Gerçekten benziyor. Çok heyecanlıyım. Çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Hepsini yutmak istiyorum.
Yummy.
Şanslıyım. Tamam. Ben de yine klavyemi denemeliyim. YouTube'da bir şeye bakabilirim. Tabii ki bu multido olacak. En havalı meydan okuma kanalı. Onlara hayranım. Ve şimdi biraz oynama zamanı. Klavyenin ne için olduğunu unutmayalım yani. Vay canına, oynuyor musun? Hadi sağdan işte böyle. Evet, al bakalım. Aferin. Oyun oynamanın eğlence olduğunu düşünmemiştim. Belki sen benim oynamama izin verirsin. Ama sadece bana çikolatayı verirsen. Çikolata mı? Tamam. O zaman al, oyna. Evet, aferin sana. Biliyorum. Senden öğrendim. Al bakalım.
Kıpırdama. Önce ben açacağım. Bununla ne yapacağım? Neden bir tanecik? Belki de yenilebilir. Hayır. Of ya, hiç yenilebilir değil. Ne iğrenç bir şey. Afiyet olsun. Acaba bende ne var? Vay canına. Ben de Jess'ten çok daha şanslıyım. Ayakkabım daha güzel. Hatta daha da lezzetli. Ne olmuş yani? Hiçbir şey. Sadece onu yiyebilirim ama sen hayır. Madem o kadar lezzetli, ben de denesem. Biz arkadaşız. Hayır. Lütfen, yalvarıyorum. Hayır, hayır, hayır. En azından bir şeker. Topuğunu ısırsam. Lütfen bir yalasam. Ne olur. Hayır. Öyle mi? O zaman ayakkabına veda et. Hayır. Neden? Çok lezzetliydi. Açgözlülüğe gerek yoktu. O bir parça çikolata bile benim. Süper. Ayakkabın gerçekten iyiymiş. Her şeyi mahvettin. Daha da lezzetli çikolata challenge'ları MultiDO Fun'da bulabilirsin. Abone ol. O zaman kesinlikle hiçbir şeyi kaçırmayacaksın.